Merhabalar arkadaşlar. Yaşlı ve hasta bakımı modül dörtte hasta ve yaşlının banyo yaptırılması konusunu sizlere aktaracağım. Öncelikle banyoya hazırlık yapmamız gerekiyor. Duştan önce yaşlı bireyin kendisini nasıl hissettiğini sorarız ve iyi hissediyorsa işleme başlarız. Duştan önce tuvalet ihtiyacını gideririz. Banyonun sıcaklığı kontrol edilir. Gerekli malzemeler tam olarak hazırlanır. Banyo içinde oturma imkanı hazırlanır. Yere kaymayı önleyici yaygı serilir. Kayma tehlikesi mutlaka ortadan kaldırılır. Verilecek yardımın çeşidi ve miktarı yaşlının bakımı gereksiniminin derecesine bağlıdır. Yardım yaşlının kendisini güvende hissedecek ve rahatlatacak şekilde uygulanmalıdır. Yaşlının elbiselerini çıkarmasına yardımcı olunur. Yaşlıya duşa kadar eşlik edilir, duş taburesine oturtulur, güvenliği kontrol edilir, rahat etmesi sağlanır, deriye zarar vermeyen sabun ile yıkanır ve köpük iyice durulanır. Duştan sonra derhal bir havlu ile omuzları örtülür ve duş kabininden çıkmasına yardımcı olunur. Yaşlı odasına kadar eşlik edilir ve dinlenmeye bırakılır. Gerekirse saçı kurutulur ve taranır. Yatakta tam silme. E, amacımız burada vücut hijyenini sağlamak, yaşlının genel olarak kendini iyi hissetmesini sağlayabilmek, kan dolaşımını ve solunumunu hızlandırabilmek ve cildin gözeneklerini açmaktır. Yatakta tam silmenin e, genel bir takım kuralları var. Yaşlının gereksiz yere üzerine uzun süre açık bırakılmaz ve silinen vücut bölümleri derhal örtülür. Silerken deri kırışıklıklarına ve ara bölümlere mutlaka dikkat edilmelidir. Vücut bölümlerini silme sırasında dikkat etmeliyiz. Alışılmış silme sırasında ve bakım alışkanlıklarına dikkat ederken oda sıcaklığının ayarlanması gerekir. Minimum yirmi beş derece olmalıdır. Pencereler ve kapılar kapatılır ve hava akımı önlenir. Suyun sıcaklığı ve bakım malzemeleri konusunda yaşlının istekleri sorulur. Mahremiyeti dikkate alınmalıdır. Yıkama kabında bakteri oluşumunu önlemek için en az bir kere su değiştirilir. Yıkama kapları kullanıldıktan sonra temizlenerek tekrar kaldırılmalıdır. Yatakta tam silme esnasında gözlemlememiz gereken bazı unsurlar var. Ciltteki kızarıklıklara dikkat edilir. Özellikle kırışmış, katlanmış, deride sürtünmeden dolayı oluşan yaralara dikkat edilmelidir. Ciltte kuruma, egzama, terleme, iltihaplar, mantar oluşumu ve akıntı açısından gözlemlenmelidir.
Yatakta silme için malzemeler. Malzemelerin üzerine yerleştirilebileceği boş bir alan olmalıdır. Lazımlık, tuvalet kağıdı, iki adet lif, tek kullanımlık olmasına özen gösterilmeli. En, en az üç adet havlu ısıtılmış, iki adet leğen, gerekiyorsa el ve ayaklar için küçük leğenler, malzemelerin üzerine yerleştirilebileceği boş bir alan ve cilde zarar vermeyen bir sabun bulundurulmalıdır. Yatakta silme malzemelerine ek olarak tırnak fırçası, cilt bakım malzemeleri, tarak, saç fırçası, gerekiyorsa tıraş seti, ayna, diş fırçası, diş macunu, temiz elbise, çöp torbası ve tek kullanımlık eldiven bulundurulmalıdır. Yatakta silme uygulamasında öncelikle hastaya bilgilendirme yapılır ve gerekirse izin istenir. Pencereler kapatılır, istekleri sorulur ve mahremiyeti korunur. Karyola çalışma yüksekliğine göre ayarlanır, yatış pozisyonlarında kullanılan malzemeler yataktan uzaklaştırılır, yaşlı sırt üstü yatırılır, baş kısmı yükseltilir. Pijama çıkartılır ve mümkün olduğunca vücudun üst kısmına bırakılır, eller ve kollar silinir, boyun, göğüs, koltuk altı silinir ve kurulanır, deri kırışıklıkları iyice kurulanır ve gözlemlenir, yaşlı yana çevrilir, sırtın orta tarafına gelecek şekilde yatağın üzerine havlu serilir, ense ve sırt omuzlar, omuzlara kadar silinir, kurulanır ve kremlenir. Temiz bir pijama giydirilir, yorgan yataktan alınır. Yaşlının genital bölgesi kapatılır, bacaklar ve ayaklar silinir, her birinin altına havlu serilir, kurulanır ve kremlenir. Silme suyu değiştirilir ve sıcaklığı yaşlıyı kontrol ettirilir. Göbek, kasık ve baldırlar silinir ve kurulanır. Mümkünse genital bölgesini yaşlının kendisi silmesi sağlanır. Eğer mümkün değilse kadınlarda dış dudaklar silinir, birbirinden ayrılır ve dış bölgelere damlamamasına dikkat edilir ve kurulanır. Önden arkaya doğru silinmelidir. Erkeklerde ise penis ve yumurtalıklar silinir ve kurulanır. Yaşlı yana çevrilir, havlu yatağın üzerine kalçanın yanına serilir. Kalçalar ve anal bölge önden arkaya doğru silinir, kurulanır ve kremlenir. Pijamanın alt kısmı giydirilir, yaşlı rahatça yatırılır ve üzeri örtülür. Uygulamada dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Sakin çalışma, sakin çalışmalıyız, dokunarak, açıklayıcı ve bilgi vererek. İmkan dahilinde vücudun ana bölümlerinden yanlara doğru, doğru çalışmalıyız. Anlaşılır şekilde bölüm bölüm başlamalı ve bitirmelidir. Parmaklar, parmaklarla bası uygulanmamalıdır. Hep aynı basınçta çalışılmamalıdır. Simetrik çalışılmalıdır. Kılın uzadığı yere doğru silmek sakinleştirir, tersi tedirgin eder.
Silme sırasında göz, yüz, kulaklar, karşı taraftaki kol, el, göğüs, üst karın bölgesi, göbek, koltuk altları, kendi tarafındaki kol, el, gerekiyorsa el banyosu, yaşlının sırtı döndürülür, karşı taraftaki bacak, kendi tarafındaki bacak, karşı tarafındaki ayak, kendi tarafındaki ayak sırayla silinmelidir. Yataktaki saç yıkamadaki amacımız bakımlı saçlar ve görüntü sağlanması. Öncelikle rahatlığın ve kendine güven duygusunun artırılması, kafa derisindeki kan dolaşımının sağlanması, kafa derisi hastalıklarının zamanında tanınarak önlenmesidir. Yatakta saç yıkarken bir takım konuları gözlemlememiz gerekiyor. Saçın görünümü ince, kuruluk ya da kırık olması, aşırı yağlanması ya da kafa derisinin görünümü gözlemlenmelidir. Yatakta saç yıkamak için gerekli malzemeler, gerekirse tek kullanımlık eldivenler, önceden ısıtılmış havlu, lif, şampuan, su leğeni ve su tası, durulamak için temiz su, kirli su için kova, muşamba, bez, yatakta kullanılan saç küveti, yastık, tarak, fırça, saç kurutma makinesi ve ayna olmalıdır. E, yatakta saç Yatakta saç yıkama konusunda uygulamamız yaşlıdan yardım etmesi istenir. Öncelikle kendi kendine yapabilme durumu belirlenir ve dikkate alınır. Uygun oda sıcaklığı ayarlanır. Hava akımı mutlaka engellenmelidir. Malzemeler tam ve uygun hazırlanmalıdır. Havlular önceden ısıtılır, yastıklar yataktan uzaklaştırılır. Yatağın üst kısmının bittiği yer muşamba ile korunur. Cilt muşamba ile temas etmemelidir. Saç yıkama küveti yatağın baş kısmının sonuna konur ve uygun yüksekliğe ayarlanır. Saç yıkama küveti ve kirli suyun akacağı kova kontrol edilir. Yaşlının rahatlığı için ense boşluğu havlu ile desteklenir. Sırt ve boyuna destek için yastık konulur. Yaşlının üstünün Yaşlının üstü saçının yıkanması sırasında örtüyle tutturulur. Gerekirse sudan korunmak için alnında lif konur. Saçı ıslatılır, su sıcaklığı yaşlıya göre onaylatılır ve ayarlanır. Islak saç şampuanlanır, köpük arkaya saç yıkama küvetine doğru durulanır. İhtiyaca göre saç yıkama işlemi tekrar edilir. Yaşlının başı kaldırılır, hazır bulunan yastıklarla desteklenir, saçlar ovulur, saçlar taranır, fırçalanır ve kurutulur. Evet arkadaşlar, modül dördü şu an tamamladık. Modül beş ile eğitimimize devam edeceğiz.